Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bugün karavanımızı tanıtacağız. Banyodan başlayalım. Böyle bir sürgülü kapımız var. Tuvalet ve banyo olarak burayı kullanıyoruz. Küçük ama işlevli. Ee, bir tane portatif e, kasetli bir tuvaletimiz var. yirmi litre. Ee, şöyle bir lavabo küçük ve bir dolabımız var. Bu dolap küçük ama bayağı bir deodorant falan her şeyi alıyor. Burada sadece dolap, lavabo ve e, tuvalet vardı. Onun dışında her şeyi biz Ikea'dan e, aldık. Bunlar çünkü şey böyle vakumlu. Bir yeri delmeye ya da şey yapıştırmaya gerek yok. Hepsi çok güzel vakumlu ve çok sağlam. E, bu şekilde bir aynamız var. E, çöpümüz ve duş başlığımız var. E, bu şekilde bu kadar. Banyomuz küçük ama kullanışlı. Bu duş başlığı burada musluk olarak da kullanılıyor. E, küçük küçük bir havalandırmamız var.
Sineklik ve güneşlik.
Orada sineklik ve güneşliğimiz var bu şekilde.
Duvar kağıdını da biz yaptık. Biraz şöyle böyle ama <laughs> renk kattı. Şekilde. Burayı kapattığımızda da orayla bir ilişkimiz kalmıyor. Bence burası çok hoş. Şurada şöyle bir yüklüğümüz var. Şöyle. Bayağı büyük burası da. Hem askıdaki eşyalarımızı alabiliyor. Hem de yorganımızı, battaniyemizi vesaire. Şurada bir sıcak suyumuz için çok güzel bir şofbenimiz var. Tüple çalışıyor. Ee, bunun altında doksan litre bir buzdolabımız var. Standart. Bunu biz on iki volta çevirdik. on iki volta çevirdik. Ee, şu an iyi ama akülerimiz şu an biraz yetersiz olduğu için anlayamadık. Daha karavanı bir hafta deneyimleme şansımız oldu. O yüzden şu an e, kapalı. <laughs> Kapalı ama onu da çözeceğiz. E, şurada şöyle bir kilerimiz var. Bayağı derin. Çaydır, şekerdir, undur burada. Arkaya doğru bayağı derin. Ee, burada ışıklarımız ve suyumuzun gösterge paneli var. Buradan ışıkları açıp kapatıp su depomuzun suyunu kontrol edebiliyoruz. Sonra mutfaktan devam edelim. Daha şöyle bir küçük masamız var. Bayağı iş görüyor. Aslında normal şartlarda lavabo bu tarafta olacaktı. Bu ocak bu tarafta olacaktı. O zaman bu daha kullanışlı olacaktı. Şu an pek kullanışlı olmuyor lavabo orada olduğu için ama yine de yani yardımcı oluyor diyebiliriz. Burada böyle bir kilerimiz var. Kahvelerimizi, işte baharatları, termoslarımızı, yağımızı, e, aşağıya doğru kışlık melemenlerimizi falan bayağı alıyor. Güzel, kullanışlı. Burada tabaklarımı koyduğum bir alan var. Arkaya doğru bardaklar, tavalar, işte ıvır zıvır şeyler. Tabakların arasında peçeteler var. Çünkü yolculuk anında çatlama, kırılma vesaire olmasın diye. Fırınımız şu an maalesef çalışmıyor. Dolap olarak kullanıyoruz. Çünkü e, akülerimiz yetersiz. Bizim invertörümüz bin volt. Bu daha fazla elektrikle çalıştığı için orada bir hesaplama hatası olduğu için şu an bu çalışmıyor ama onu da çözeceğiz. Burada lavabo olduğu için bu çekmecemiz biraz böyle şekilli. Böyle buraya bardakları ve çok kullandığım e, kaşıklarımı, işte tahta kaşıkları vesaire koydum. Bu tarafta çatal, bıçak, yine şey. Yani karavanda düzenli olmak biraz zor. Tamamen sığ, sığması için odaklanılıyor. Burada da ıvır zıvırlar var. Böyle bu şekilde. Üst tarafta da şöyle bir dolabımız var.
Buraya hafif şeyleri koymayı tercih ettim. Yani tabakları aşağıya, bu daha hafif olabilecek şeyleri buraya koymayı tercih ettim. Bu kilitler genelde hani hareket anında bir şey olmasın diye. Burada iki gözlü bir ocağımız var. Ev tipi, tüplü çalışıyor. Bu taraftaki cam bu, bu karavanın standardında yok. Ama biz istediğimiz için bunu ve şu karşı taraftaki camı biz eklettirdik. Bunlar da sinekliklerimiz ve güneşliklerimiz mevcut. Güneşliklerin arka tarafı böyle alüminyum folyo gibi bir malzemeden olduğu için gerçekten ısıyı geçirmiyor. Bayağı güzel. Bu tarafa doğru geldiğimizde burada da işte oturma alanımız var. Burası standart karavanlarda olduğu gibi yatak oluyor. Çift kişilik, güzel. Ee, bu tarafta su depolarımız. Bu tarafta da işte depolama alanlarımız, akülerimiz vesaire var. Burada işte camlarımız. Ya mümkün olduğunca cam eklettirmek istedik. Çünkü gerçekten hepsi açık olduğunda çok güzel bir aydınlık oluyor ama şu an parlamaması için kapalı. E, bu camımız da öyle öne doğru açılıyor gerçekten. Çok güzel. Buranın da güneşi şöyle bu şekilde. Burada şöyle bir minibüs hekimi, artık nasıl derseniz öyle bir şey var. Tamamen hava almak için, yani sonuna kadar açılmıyor maalesef. Üst tarafta da raflarımız var. Raflara bu uçları daha düzgün görünsün diye içlerinde eşyalarımız var. Bu, bu tarafta da yine aynı şekilde. Şurada bir masamız var. Eşim burada çalışıyor. Ee, şurada bir dolabımız var eşyalarımız için. Çoğunlukla tabii ki benim eşyalarım. Burada da derin dondurucu olarak kullandığımız bir dolabımız var. on iki voltla çalışıyor. Şöyle. Yani çok sık kullanmayacağımız için bu açma kısmı biraz hani meşakkatli gibi ama şöyle bu şekilde. Gayet güzel, kullanışlı. Ee, burada da Webastomuz var. Biz şimdi karavanımızı tabii yazın aldığımız için daha kullanmadık. Ne kadar ısıtır, ne kadar ısıtmaz onu bilmiyoruz ama ısıtacağını düşünüyoruz. Öyle. Bu kadar. Teşekkürler. Üç.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burada Hipa karavanı tanıtıyoruz.
Hadi hadi. Anlat anlat.
Merhaba arkadaşlar. Bugün karavanımızın, karavanımızın dışını tanıtacağız. Ee, burada şofbenimizin e, dış gideri var. Yani buradan hava alıp ona göre çalışıyor. Burada dolabımızın hava alması için bir alanımız var. Burası standart normal bildiğimiz karavan kapısı. Burada bir tane dış aydınlatmamız var. E, bu tarafa doğru geldiğimizde burada bir bagajımız var. Bayağı geniş, derin bir bagaj. E, buraya ön tarafa bir tane bagaj yaptırdık. Bunun içerisinde büyük ev tipi bir tane tüp var. E, Webasto'muzun mazot e, deposu burada ve içinde de işte dışarıda kullanabileceğimiz aletler var. Burada burayı anlatayım size. Burada bir tane coupling kilidimiz var. E, takılıp gidememesi için. E, bunun içerisinde de alt tarafta ek olarak bir tane topuz var. Bunu zaten ilerleyen zamanlarda ek olarak anlatacağız. Onun dışında burada iki yüz yirmi girişimiz mevcut. Su girişimiz ve dış duşumuz var. Diğer karavanlarda olduğu gibi standart. Bunların hepsini aynı yere koydurduk ki güzel görünsün. Onun dışında bir şeyimiz yok. Karavan bu şekilde. Teşekkürler.